İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. Özel güvenlik izinleri ilin valilik makamınca oluşturulan İl Özel Güvenlik Komisyonu'nca verilir. Özel güvenlik hizmeti almak isteyen söz konusu kurum veya işletme izin aşamasında gerekli silahlı veya silahsız güvenlik personeli miktarını belirler, komisyona sunar ve bu konuda komisyonca karar alınır. Silahlı özel güvenlik sayısı kadar işletmeye demirbaşa kayıt yaptırmak suretiyle işletmenin bulunduğu yerin sorumluluk alanına göre emniyet veya jandarma birimine başvuru yapılarak bir sorumlu görevli ve bu görevli adına komisyon kararında adeti belirtilen silah kadar silah satın alma yetki belgesi çıkartılmak üzere gerekli başvurular yapılır. Söz konusu silah MK kurumundan işletmece seçilen görevli tarafından temin edilip emniyet birimine fatura ve silahlar getirilir. Yapılan kontroller sonrasında işletmenin demirbaşına geçirilir. Kurum demirbaşa kayıtlı silahları çelik bir kasada muhafaza etmek, silah kayıt defteriyle görevli personelin kullanımına sunmakla görevlidir. Görevli silah özel güvenlik görevlileri sorumluluk alanlarında kalmak kaydıyla silahları taşır ve görevi bittiğinde deftere işleyerek kasaya veya bir sonraki silahlı özel güvenlik personeline teslimini yapar. Kurum veya işletmenizin hala demirbaşa kayıtlı silahları yoksa temin için bu konuda size yardımcı olabiliriz. İşletmeler kuruluş aşamasında vermiş oldukları taahhüt kadar, işte şu kadar silahlı özel güvenlik, bu kadar silahsız özel güvenlik dediğinde silahlı özel güvenliklerin demirbaşını artık temin etmek zorunda. Son çıkan değişikliklerle eğer bu temini yapmayan işletmeler yapılan denetlemelerde idari para cezasıyla karşılaşacaklar. Bu konuda destek ve hizmet almak istiyorsanız lütfen bizimle irtibata geçiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız. Teşekkürler.